Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde şöyle bir şey göreceğiz. Diyelim ki şirketinizde bir I P'ye karşı aşırı bir şekilde trafik olduğunu düşünüyorsunuz. Ve bunu, bunu hızlı bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapabiliriz ona bakacağız bu dersimizde. İndeks olarak Fortinet'i kullanıyorum ve yazmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu dersimizde eval komutunu kullanacağız. Eval a eşittir diyorum arkadaşlar. If. If komutunu kullanıyorum. Eğer destination I P şöyle benim aradığım I P arkadaşlar yirmi yüz seksen dokuz yüz yetmiş üç on. Kapattım tırnağı. bir virgül sıfır tırnağı tekrar kapattım. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Buna bakalım. Eğer destination I P'm bu yazdığım yirmi yüz seksen dokuz yüz yetmiş üç on ise tabloda bana bir değerini ver. Değil ise sıfır göster. Yani yirmi yüz seksen dokuz yüz yetmiş üç on ise tabloda bir yazacak. Değil ise sadece sıfır yazacak arkadaşlar. Şimdi tablo oluşturuyorum arkadaşlar. Table komutu ve A diyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere sıfır yazıyor. Bunların hiç destination I P'si e, bu aradığım I P değil arkadaşlar. Eğer aradığım I P'ye denk geldiğinde bir yazacak arkadaşlar. Bakıyorum. Burada yok. Burada da yok. Buna burada denk gelebileceğiz mi? Bakalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki tane bir var burada. yedinci sayfada. Bu bunun destination I P'si arkadaşlar neymiş? Aradığım yani yirmi yüz seksen dokuz yüz yetmiş üç on. Bunu daha da şöyle tabloya destination I P'de eklersem. Şimdi baktığınızda hem I P'leri yazıyor karşılığında. Şöyle yazayım hatta. Daha sonra onu göstersin. Ya da tamam böyle olsun. Destination I P. Şimdi sadece ben A kısmına bak baktığımda sıfır sıfır bakıyorum. Karşılayın, karşılığına hiç bakmama gerek yok arkadaşlar. Destination I P bu değil. Direkt yedinci sayfaya geldim. Bakın şurada bir yazıyor arkadaşlar. Baktığımda aradığım I P'yi direkt gördüm. Şimdi şunların bu kadar I P'nin içinde bunu aramak burada yazıyor mesela. Ben bunu gözümüz bunu anlaması daha zor arkadaşlar baktığımızda. Ama sıfır mı bir mi? sıfır mı bir mi diye bakıyorum. Evet, şurada iki tane bu direkt destination, destination I P'sinin bu olduğunu gördüm. İstersem tabloya ben buraya S R C hangi I P'lerinde bu I P'ye ulaştığını görmek için tabloya bunu da eklediğimde şöyle sıfır sıfır bakıyorum.
Şurada geldim. Hangi I P'ler erişmiş? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki otuz beş bu I P'ye burada erişim sağlamış. Ben bunun hangi zamanda erişim sağladığını da görmek istiyorsam arkadaşlar, tarihini de öğrenmek istiyorum diyelim ki date, diğeri de time. Bunu da eklediğimde hangi saatte hangi tarihte de eriş, eriştiğini görebilirim. Şöyle sıfır sıfır tekrar baktım. Hızlıca bakıyorum. Çok hızlı bakabilirsiniz bu durumda arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Baktım. Burada bir. iki bin yirmi dört Ağustos dokuz. dokuz Ağustos'ta on, on sıfır altıda bu I P'ye bu I P erişmiş. Bu destination I P, bu I P'nin eriştiğini görüyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bu şekilde bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı eğer komutuyla bunu bir mi, bir veya sıfır yazdırarak bunu kullanabilirsiniz. Ya da başka bir I P, örneğin sekiz sekiz olarak bakayım, bakalım diyelim ki şöyle tarihi kalsın. Aramayı başlattım arkadaşlar. Şimdi sıfır, bu alana bakıyorum sadece. sekiz sekiz olanlarda bir yazacak arkadaşlar. Bakıyorum. Evet, burada mesela sekiz sekiz direkt bir yazdığında direkt anlayabilirim. Böyle bakıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde analiz edebilirsiniz arkadaşlar. Bu komutla eval ve if komutuyla bu şekilde hızlı bir şekilde analiz edebilirsiniz. Diyelim ki bu durum burada ben sıfırları hiç görmek istemiyorum arkadaşlar. Olmayan, ulaşmayanları hiç görmek istemiyorsam bu durumda ise şöyle where eşittir A komut A eşittir bir olanları göster sadece diyorum. Şunu şöyle table A olması lazım şurada arkadaşlar. Bakın şu an sadece bir olanları gösterdi. Buraya ben S R C I P, D S T I P bunları da yazayım. Şu an sadece birleri listeliyor gördüğünüz üzere. Bir olanları bana göster, yani destination I P'si bir olanları göster dediğimde where komutuyla bunu eşittir A eşittir bir yazdığımda bu durumda sadece e, bu I P'lere ulaşanları, search I P'si ve destination I P'si sekiz sekiz olanları hızlı bir şekilde görebilirim arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Arkadaşlar, şimdi başka bir komuta geçelim. Diyelim ki destination I P'sinin e, gidilen I P'lerin ben e, lokasyonlarını görmek istiyorum. Hangi ülkeye gitmiş, hangi şehre gitmiş, bunu görmek istiyorum. Bunun için arkadaşlar I P location komutunu kullanıyorum. I P location destination I P diyorum ve tablo oluşturuyorum arkadaşlar. Destination I P'lerin tablolarını göreceğim. D S T I P city diyorum örneğin, hangi şehirlere gitmiş. Bakalım. Gördüğünüz üzere bu I P Toronto'daymış. Toronto, New York. Böyle gidiyor. Bizim için bazı ülkeler tehlikeli olabilir. O ülkelere ben ba- bağlantı yapılmasını istemiyorum diyelim ki. Buradan direkt bunu arayabiliriz. Ülke de görelim diyerek country olarak arama yapabilirim. Country. Gördüğünüz üzere Kanada, United States, Kanada. Diyelim ki Kana yani belli bir ülkeye bağlantı istemiyorsunuz. Buradan arayabilirsiniz. Örneğin sadece Kanada olanları görmek istersek arkadaşlar, bunun için de where country eşittir Kanada. Bana Kanada olanları göster sadece. Şöyle country country eşittir Kanada. Tırnak içinde yazalım arkadaşlar. Bu durumda sadece Kanada olanları listeledi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Kanada'ya giden tüm destination I P'leri görüyor. Destination I P'si Kanada'da olanları görebiliyorum. Burada Search I P'yi de gör isteyelim. Search I P'si hangi I P'lerde buraya bağlanmış? Bunu görmek istiyorum. Gördüğünüz üzere I P'ler yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, iki yüz otuz beş. Bu I P'yi e, bu destination I P Kanada üzeri, Kanada üzerinden bağlanmış. Kanada'ya bağlanmış. Böyle görebilirsiniz. Ya da başka Türkiye olarak bakalım. Sadece Türkiye'yi göster.
Arama yaptığımda bu kez sadece Türkiye I P'lerini görüyorum arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Dediğim gibi şirketinizde belli bir ülke sizin için tehlikelidir. Buraya bağlanması, bağlanılmasını istemiyorsunuzdur. Bu durumda e, buradan alarm da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu dersimizde dediğimiz gibi az önce if komutunu gördük. Eval komutuyla birlikte if komutunu gördük. Ve daha sonra ise I P location komutuyla belirli e, şehirler ve ülkelere e, hangi I P'lerin e, gittiğinde bu şekilde arayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.